Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı, Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun, mübarek olsun. Nice zaferler, nice büyük zaferler, nice büyük kahramanlıklar bizlerin olsun inşallah. Amin, amin diyoruz. Bu güzel ve anlamlı günde Türk Silahlı Kuvvetleri özel, çok özel nüans noktaları bulunan bir video paylaştı. Ama öyle böyle değil. Haydi o videonun şöyle ilk bir dakikasını, 1,5 dakikasını şöyle bir izleyelim. Ardından birilerine giden mesajı en net şekilde takip edelim. Ama videoda kritik ve ilk kez gösterilen anlar var. Onlara da dikkat edin. Haydi bakalım. Dünyadan Türkiye haberleri Bilal FZA ile yardırmaya, gömçürtmeye, bodoslama konular. Buyurun video dostlar. Silahlı Kuvvetleri yardırmaya, cayır cuyur yardırmaya ama öyle bir pamuklamaya geliyor ki bu onun en net bir mesajı. Hele kele şu güzel yerler hiç affetmeyeceğiz. Hele kele videonun sonunda can kardeş Azerbaycan ve diğer bize yakın dost ve kardeş diyarlarla o anlar içeren güzel görüntüler. Orada bir açayım. İşte can kardeş Azerbaycan, Türkiye, iki devlet bir millet ve vakti saati geldiğinde tek devlet, tek millet, tek ordu. Hazır. Burada da bakın bizim kara kurtlar Somali. Arkada bayrağa dikkat. Eğittiğimiz, yetiştirdiğimiz, donattığımız ülkeler de bizim bir emrimizi bekliyor. O vakit ve an geldiğinde karşımızda kimse duramayacak Allah'ın izniyle. Haydi bakalım. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, mübarek olsun. Nice büyük büyük zaferler bizlerin olsun. Aziz Necip milletimiz binlerce yıldır olduğu gibi yardırmaya, gömçürtmeye, zalimin karşısında kılıncın en keskin tarafıyla durmaya hazır, hazır, daim hazır. Devam. Tabii biz dünyaya bu mesajları veriyoruz. Birileri bizi hala düşman olarak belleyenler, bizi dünyanın en kötü olayı olarak bilenler, yani dünyada en kötü nedir derlerse Türklerdir diyen zirtakiler. Evet, onların Türk düşmanlığı devam ediyor. Yunanların özel olarak yaptığı ve gençlerine dağıttığı işte o tişörtün sırtında yazan en iyi Türk ölü Türktür. Türk askerinin, Türk'ün işte anlayın yapan, o anı gösteren Yunan. Yapacağız, sizi böyle yapacağız diyor zirtakiler ve dahi devam ediyorlar. Bu da diğeri, diğer tişörtü. 1974 asla unutma. Bunların olan, sözde Yunan olan ama Türklerin işgal ettiği kan akan yeri geri alacağız, Yunan yapacağız, Helen yapacağız diyen ah ulan ah çocuk Kıbrıs Rumları, size de kabaran bir şeyler var. Size de onları göreceksiniz, dadacaksınız. Yarım bıraktığımızı elbet ama elbet tamamlayacağız. Bekleyin.
TCG İçel hazır. Eli kulağında, denizde buluşacak inşallah. F-518 TCG İçel'imiz Türk Deniz Kuvvetleri'ne inşallah yakın bir zamanda teslim edilecek. Böylece aynı anda gemi parkurumuz 36 gemi, 40 gemi üretilen tersanelerimiz harıl harıl. Peki bu TCG İçel savaş gemimiz ne kadar boyutu? Hani şöyle bakınca çok da büyük gibi durmuyor, değil mi? Kıyaslama yapalım. Yanındaki 4 metrelik tıra bakın. 4 metre yüksekliğindeki tır ve TCG İçel. İşte o kadar büyük. Daha neler yapıyoruz neler, daha neler yapacağız neler. Haydi hey maşallah diyelim. Denizlerimiz, gök vatanımız, mavi vatanımız, vatanımız, misak-ı millimiz ilerlemeye devam. Cücük Kıbrıs Rumları bunları göreceği vakti beklesin. Zirtakiler, yandan çarklı abileri Yunan bunu göreceği vakti beklesin. Görecekler, onlar da biliyorlar da ne zaman görecekler? Onun heyecanından çıt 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 tırnaklarını yiyorlar. Yemeyin de yemeyin. Sadece zirtaki, palikarya. Ete zıgı tut. Ete zıgı tut. Suriye para biriminden 2-0 atmaya hazırlanıyor. Suriye hali hazırda Esad zamanından kalan parayı kullanıyor ve Türk lirası kullanıyor. Şimdi Suriye yeni para basacak. Bu basacağı parada ise 2-0 atarak tedavüle sürmeye hazırlanıyor. Türkiye bu işi organize ediyor. Suriye'de biz yeni bir devlet inşa ediyoruz. Bu yeni devlet inşasında Türk kurmayı, Türk devlet yetkilileri orada A'dan Z'ye, hani eğitimden, sağlıktan, ordudan, hastanelerden, ticaretten her alanda A'dan Z'ye yeni bir devlet inşası sürecinde bizler de oradayız. Zaten oradaydık. Haydi. Suriye para birimi 2-0 atmaya hazırlanıyor. Hindistan, nüfusumuz azaldı, en az 3 çocuk yapın diyor. Hı? Sayın Erdoğan demiyor ha. <laughs> Hindistan diyor. Ha, biz de diyoruz da Sayın Erdoğan da diyor. En az 3. Ondan sonra Allah kerim. Hindistanlı başkan aynen böyle diyor. Nüfusumuz azaldı. En az 3 çocuk yapın. Yoksa karşımızda Çin var. Yoksa karşımızda Pakistan var. Yoksa karşımızda Türkler var. Çok kötü köşeye sıkışırız. En az 3 çocuk. Ula zaten Hindistan nüfusu 1,5 milyar. Dünyanın en kalabalık ülkesi. Çin'i geçtiler. Çin'den daha kalabalıklar. Yetmiyor mu? Devam diyor. Devam. <laughs> 3 yetmez. 4, 5. Hadi bakalım. Ama Hindistan'da da zenginlikler arttıkça nüfus aşağı gidiyor. Yani bir çocuk yapıyorlar, iki çocuk yapıyorlar. Bakamayacaklarından değil, zenginliklerinden öyle diyor. Hindistanlı başkan, ana muhalefet lideri başkanı öyle diyor. Çocukları sayımızı arttırmalıyız. Zenginliğimiz artıyor, o da artmalı. Hindistan'da kast sistemi var. Yani fakir fakir, zengin zengin, orta halli orta halli, öyle farklı bir sistem var. Bilen dostlar daha iyi bilirler, yazsınlar. Sanırım bu mesajı zenginlere yönelik, fakirlere yönelik değil. Bilmiyorum. Yoksa fakirlere yönelik.
Amerika, Trump devlet adına Intel'in çip üreticisi o Intel şirketi biliyorsunuz %10'una el koydu. Trump sağa sola çat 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 vergiler, sağa sola çat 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 yaptırımlar ve şimdi Amerika'nın içindeki şirketlere, özel şirketlere devlet adına el koymaya başladı. Bunlardan başını ise Intel çekiyor. Amerika, Trump devlet adına Intel'in %10'luk hissesine el koydu. Hadi Trump, hadi arınma gecesi, hadi da heyecandan bekliyoruz. <laughs> Çıt. Çok endişeliyik, çok. Japonya durup dururken ilginç bir paylaşım yaptı, ilginç bir duyuru yaptı. Bakın yanımızda Fuji yanardağı var. Her an patlayabilir. Ona göre dikkatli olun. Gündelik hayat devam ederken bir anda bu da patlayabilir ve bu devasa da Japonya'nın yarısını yok edebilir minvalinde bir video kaydı. Japon hükümeti paylaştı. İnanılmaz. Acaba Japon derin devleti bir duyum mu aldı? Bir şey mi olacak? Bir şey mi yaklaşıyor Japonya'ya? Kimden? Çin'den. Kimden? Kuzey Kore'den. Hani depremleri, yapay depremler, yapay seller, yapay yağmurlar yapmak için HAARP, Amerika'nın HAARP biliyorsunuz kuruluşu dünya üzerinde bu alanda çalışıyor. Bu olaylar Allah'ın emriyle olur. Ama yapay olarak da yandan böyle bir tetikleme olayı yapmaya çalışan insanoğlu, dünyanın ayarlarını kaçırmaya çalışan, bozmaya çalışan insanoğlu, şeytani kafalı insanoğulları, küre kafalılar böyle bir duruma Japonya'da da girişebilirler. Japonya hükümeti durduk yere bir anda bunu paylaştı. Hani her şey, hiçbir şey böyle yokken Fuji yanardağı duman çıkarmıyor, patlama riski yok, o yok, bu yok. Bir anda Japon halkına, Japon hükümeti dikkatli olun, stok yapın, tedbirlerinizi alın, yanardağ patlayabilir. Çok ilginç. Çok ilginç. O anları gösteren bakın tekrardan baştan başlıyor ve kıyamet. Japonya için büyük bir kıyamet. Japonlar en son tatilde Amerika'ya kafa tutmaya başlamıştı. Türkiye daha da yakınlaşıyordu. Var bir işler bu işin içinde. Amerika, küre kafalı Amerika belki de Japonya'yı uyarıyor. Akıllı ol, emrimizden çıkma. Yoksa bu mu olur diyor. Bir Rus klasiği. Burası neresi? Tırlar yolda bekliyor falan. Ermenistan, Rusya sınırı. Dedim ya başta bir Rus klasiği. Rusya, Trump koridoruna tepki olarak Azerbaycan ve Ermenistan Amerika'da imzaladığı o antlaşmaya, o deklarasyona tepki olarak Ermeni eriğini, Ermeni üzümünü Rusya'ya alımını yasakladı. Getiremezsiniz, içinde bilmem ne maddeleri var, kabul etmiyoruz. Onlarca kilometrelik kuyruk oluştu Ermenistan-Rusya sınırında. Rusya bu olayı bize de yapmıştı çokça. Türkiye'de yapmıştı. Suriye'de yaptığımız operasyonlar, attığımız adımlar. Rusya hemen tepki olarak ilk olarak ne diyordu? Türk domatesini almıyoruz. Bilmem üzerinde ne maddesi var fazladır, geri. Türkiye'den işte limon almıyoruz. Bilmem ne maddesi var, geri.
Şimdi bunun bir benzerini Ermenistan'a yapıyor Rusya. Eriğinizde üzümünüzde ne var? Maddeler var, kabul etmiyoruz. Moskova işte böyle. Rusya ile her cephede karşılaşmaya devam ediyoruz. Moskova ile devam. Libya, Türkiye, Rusya ne oluyor? Artık Türkiye'nin destekli, Türkiye destekli Hafter güçleri, Hafter ordusu. Evet, tamamen Türkiye ile işbirliği yapıyor. Rusya'ya ziyaret yapacak. Oğul Hafter Rusya'ya gidecek ama nasıl gidecek? Ruslarla papaz oldular. Çünkü Rusları sattı. Türklerle işbirliğini geliştirdi Hafter, oğul Hafterler. Türkiye devrede. Türkiye'den gelen özel jet önce Libya'ya gitti. Oğul Hafter'i aldı. Ardından onu hop Rusya Moskova'ya götürdü. Orada Rus general Hafter'i böyle karşıladı. Aha, Türkiye bayraklı özel jet. Yani Rusya'ya güvenmiyoruz. <laughs> Rusya, sen alıp da Libya'nın doğusu Haftergilleri artık bizim kontrolümüzden alamazsın. Onları her yere biz götürürüz. Hani Rusya'ya güvenmiyoruz, Haftergillere de güvenmiyoruz. Azıcık bir gevşek bırakmaya <laughs> gelmezler. İşi sağlam tutuyor Türk devlet haklı. Hafter ordularının başı oğul Hafter Türkiye'nin gönderdiği özel jetle alındı, Rusya'ya götürüldü, ardından geri getirildi. İşte jetin yakın haline göstereyim sizlere. İstanbul'dan kalktı, Libya'ya geldi, aldı geri İstanbul üzerinden hop oradan Bulgaristan, Romanya, Slovakya üzerinden Rusya'ya gitti. Devam. Türkiye, Filistin, Gazze, İsrail, Ürdün kritik gelişme. Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan yaptığı açıklamada eğer ki Ürdün hava sahasını açarsa Türk kargo uçakları, askeri kargo uçakları Gazze'ye havadan yardım ulaştıracak. Bu bir ilk. İlk kez olacak. Daha önce hep karadan yardım ulaştırmaya çalışıldı. Denizden yardım ulaştırmaya çalışıldı. Şimdi ilk kez Ürdün hava sahası kullanılarak Gazze'ye yardım ulaştırmaya çalışılacak. Ama birinci, Ürdün daha Türkiye'ye izin vermedi. Zaten Ürdün Ürdün değil. Ürdün İngilizlerin kontrolünde, İngilizlerin kurduğu bir yer. Biliyorsunuz hepsi bizim, bizden çıkma. Hepsi bizim tebaamızdı. Öyle bir şey. Onu geçtim. Ürdün'ün Türkiye'ye izin vermesini anlıyoruz. İngiltere işin içinde. Ürdün izin verse bile başka bir problem daha var. Fır hatları. Hava sahası kontrolleri kimlerin elinde? Gazze baktığımız zaman Akdeniz'in kenarında İsrail'in tam böyle kontrolünde bulunan bir bölge. Yani Ürdün'e sınırı yok. Batı Şeria'nın Ürdün'e sınırı var. Ama Gazze'nin yok. Türk kargo uçakları nasıl oradan uçup da İsrail'in üzerinden uçup da oraya atacak yardım malzemelerini? Yoksa İsrail hava sahası Ürdün kontrolünde mi? Yani Ürdün'ün fır hattı içinde mi? Öyle mi? Evet, çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin fır hattı olması gereken yerlerin hemen hemen hepsi Rum'a verilmiş, Kıbrıs Rumlarına ve Yunan'a verilmiş. Maalesef bunu da 1950'lerde bizim yöneticiler kabul etmiş. 48'lerde, 49'larda. Hı? Böyle acı bir durum var. O haritayı bolca aradım ve buldum. Ürdün fır hattı nerede? İsrail fır hattı nerede? Kıbrıs Rum fır hattı nerede? Yunan fır hattı, Türkiye fır hattı. Evet, o haritayı bulmak da meseleydi. <laughs> Bilal Feyza araştırdı, didiştirdi, dırıştı, buldum. Açıyorum. Bir orada üzerinde inceleyelim bakalım.
Fır hatları kimin nereden geçiyor? İşte Orta Doğu dediğimiz bölgenin fır hattı. Hemen hemen Orta Doğu denen bölge. Libya'nın fır hattı şurası görüyorsunuz. Malta'nın fır hattı bu kadar. Bayağı büyük. Malta küçücük bir yer ama fır hattına bak. Kıbrıs Rumlarının fır hattına bak. Yunan'ın fır hattına bak. Neredeyse Akdeniz'in hepsi Yunan ve Kıbrıs Rum'un elinde. Türk fır hattı ise aha da bu kadar. Bu kadar. Şurası İstanbul fır hattı, burası Ankara fır hattı. Neredeyse Akdeniz'e, denizlere çıkışımız yok. Yani yukarıdan biraz var ama Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde neredeyse denize çıkışımız yok. Hava sahası bakımından. Onun için uçaklarımız böyle buradan kalkıyor, şurayı takip ediyor, buradan böyle gidiyor. Onların fır hattına girmesin diye. Geçelim biz esas konuya. Şurası Ürdün. Ürdün fır hattı burası. Burası da İsrail. Bakın İsrail'in fır hattı komple her tarafı kapatıyor. Burası da Lübnan fır hattı. Kıbrıs fır hattı komple bakın kaç kat. Olay şu. Sayın Hakan Fidan dedi ki Ürdün fır hattını kullanacağız. Ürdün'ün izin vermesini bekliyoruz. E peki Türk uçakları buraya gelirse burada nasıl geçecek de Gazze'ye gelsin? Gazze aha şurası. Tam Mısır sınırında. Hani Mısır fır hattı dese şuradan paraşütle sallarsın herhalde sağa düşer. Ürdün nasıl olacak? Burası Batı Şeria. Batı Şeria'ya mı atacağız yardım havadan? Ama yok, Gazze dendi. İsrail izin vermiyor. Yoksa İsrail izin verdi de Ürdün mü izin vermedi? Ben anlamadım bu açıklamayı. Bilen dostlar yazsınlar. Böyle ilginç ve garip bir durum. Kendimi kaldırayım. Bakalım Somali'nin fır hattını hazır açmışken. Somali fır hattı bayağı var. İyi. Bakın görüyorsunuz Somali fır hattı. Etiyopya'nın fır hattı yok denecek kadar az. Eritre. Böyle. Fır hatları meselesi böyle. Yani yere gelelim. Kendimi de göstereyim. 1948'lere 49'larda Yunanistan'ın, Balkanların, Bulgaristan'ın, Kıbrıs'ın, ta İsrail'in, buranın, Lübnan'ın, Suriye'nin tüm hava sahası Türkiye'ye verilmek istendi. Türkiye kabul etmedi. Hayır dedi. İhtiyacım yok. Ne yapacağım ben dedi. Ne yapacaksın? Aha. Uçaklara bu düşmüyor. O zamanki yöneticiler nasıl karar verdilerse, nasıl bunu aldılarsa, bu karar aldılarsa, nasıl bunu düşündülerse uçaklarımızı biz Libya'ya götürmek için şuradan kaldırıyoruz. Direkt şu dikin aşağı geliyoruz. Buradan böyle dönüyoruz. Böyle gidiyoruz. Bizim olsaydı bu fıratların kontrolü buradan kaldırıp hop böyle gelecektik. 3-4-5 üçgeni. Hipotenüs teoremi. <laughs> Matematik, geometri. Ama biz yok. Böyle, böyle. Böyle dururken bu fır hattını geri değiştirmek lazım. Bu fır hattı inşallah geri değişecektir. Tabi Suriye hattına takviyelerimiz devam ediyor. Suriye hükümeti Türkiye'den sıfır araçlar, gereçler almaya devam ediyor. Onların nakliyesi ve o anda yoldan geçen Suriyeliler Türk zırhlı araç gereçlerini böyle çekti, böyle kaydaldı. Bir dinleyelim.
شوف هذه كلها مصفحات وناقلات جند. شوف بحر ما شاء الله ما شاء الله. تركيا بان سفيورم سفيورم ابو بلال اردوغان عافية الذيب. بحر بحر لسه ورانا بلاوي ترى. ها بحر هذه كلها مصفحات ارتال.
الله يوفقك يا أبو بلال. شوف شوف شوف، هذه كلها مصفحات وناقلات جند. شوف بحر، ما شاء الله ما شاء الله، تركيا بان سفيورم سفيورم أبو بلال أردوغان عافية الذيب بحر.
Seviyorum Erdoğan mı diyor, Bilal mı diyor? <laughs> Benim <laughs> evet, beni seviyorlardır herhalde. Neyse. Şaka bir yana sevgili dostlar, Suriye'de Türk zırhlı araç gereçleri böyle takviyeler, göndermeler devam ediyor. Elhamdülillah. Daha da artacaktır. Çünkü büyük, çok özel bir güne, o büyük güne hazırlığımız devam ediyor. Ve İtalya, İtalyanlar Akdeniz'de, Mersin'de, Türk limanında. Aha, İtalyan savaş gemisi. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir şey oldu yok. Sıkıntı yok. <laughs> Sıkıntı yok. İtalya Türkiye ile işbirliğinin gelişimine devam ediyor. İtalyan savaş gemisi Akdeniz'de Mersin'e geldi. Orada ziyaretlerde bulunuyor. Türk üslerine, Türk deniz üslerine ziyaretlerde bulunuyor. Gelsin. Misafirlerin başımız gözümüz üzerinde yeri var. Sıkıntı yok. Burada esas sıkıntı Yunan ve Kıbrıs Rum'unda ve İsrail'de. İtalya'nın Türkiye'ye bu kadar yakınlaşması onları çok büyük tedirgin ediyor. İtalyan savaş gemileri Türk savaş gemileriyle tatbikatlarını iyice arttırdı. Akdeniz'deki tatbikatlar ve İtalyan savaş gemisinin bizimle beraber gövde gösterisi. İtalya ile havacılık alanında, İtalya ile insansız havacılık alanında ve insanlı havacılık alanında işbirliklerimiz var. İtalyan dev şirketlerini Türkiye satın aldı. Yani biz İtalya'ya satsaydık dev şirketlerimizi kızılca kıyametler kopardı. Ama İtalya diyor ki milli menfaatlerimiz gereği biz Türklerle işbirliğini yapmalıyız, arttırmalıyız. Arttırmazsak bizi hop hop ettirecekler. Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de nefes alamayacağız. Türkiye bizi hiçbir yere sokmayacak. Onun için Türkiye'yle yakınlaşalım. Vermemiz gerekiyor. Verelim. Veriyoruz da daha da vereceğiz Türklere. Çünkü bölgenin hakimi Türklerdir. Bakın tablolara da dikkat. Bunlar Oruç Reis, Barbaros Hayrettin Paşa. Bilen dostlar yazsın. Evet. Akdeniz Türk Gölü'ydü. Tekrardan Türk Gölü oluyor. Allah'ın izniyle devam. İtalya gel. Kıvıra kıvıra gel ama <laughs> sana güvenmiyoruz ama gel. Menfaatimiz gereği gel. Kıbrıs'la ilgili Amerika Kıbrıs kritik gelişmeler. Amerika Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne göz dikti. Nasıl göz dikti? Türkiye'ye sattığı Amerikan menşeli sistemlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti üzerinde kullanılmasını yasaklamaya hazırlanıyor. Şimdi Amerikan Kongresi iddia bu yönde. Senatörler çalışıyor. Amerikan Meclisi çalışıyor. Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Amerikan menşeli silahlarını, Amerika'dan satın aldığı silahları kullanmasın diye Amerika çok özel bir paket hazırlıyor iddiası. Bu özel paketle beraber Türkiye Amerika'dan satın aldığı savaş uçaklarını, tankları, topları, tüfekleri, savaş gemilerini, bilmem neler veya onlarda kullanılan malzemeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kullanılmayacak. Amerikan Meclisi eğer ki Amerika'dan üretilip Türkiye'ye satılan ve Türkiye onu burada kullanırsa ceza yaptırımlar içeren bir paket üzerinde çalışıyor. Şimdi burada Amerika Kıbrıs Rumlarını mı destekliyor? Onların için mi bunu? Yok, yok, yok.
İsrail, Ziyonlar. Yaklaşan şiddetli fırtına Amerika'da İsrail tarafından beslenen senatörler üzerinden Türkiye'ye karşı bir yaptırım paketi hazırlanıyor ki Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hava üssü, deniz üssü kurmasın. Kara üsleri var da büyük hava üssü henüz yok. Askeri üssü. Geçitkale hava üssümüz var. Onu insansız hava üssüne çevirdik. Şimdi orada Türk F-16'ları, Türk savaş uçakları iniş kalkış yapsın diye genişletme ve büyütme çalışmaları devam ediyor. Ayrıca Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devasa bir deniz üssü inşa ediyor. O da olmasın diye. Hani olsun da ama Amerikan sistemleri, Amerikan gemileri falan, işte Amerika'dan alınan gemiler orada kullanılmasın diye Amerika'daki İsrail tarafından, Ziyonlar tarafından beslenen senatörler böyle bir paket üzerinde çalışıyor. Trump'ın Beyaz Saray'ın nasıl bir tepki vereceği, Trump'ın Beyaz Saray'ın nasıl bir cevap vereceği, nasıl destek vereceği, yani olumlu destek, olumsuz destek vereceği tam olarak bilinmiyor. Trump ve Sayın Erdoğan arası çok iyi. Yakın zamanda Sayın Erdoğan ve Trump görüşmesi bekleniyor Amerika'da. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var Eylül ayında. Eylül ayında Erdoğan-Trump zirvesi olabilir. Bu bağlamda kritik düğüm orada çözülmesi bekleniyor. Yani Erdoğan ve Trump'ın görüşmesi, zirvesi Gazze'den Suriye'ye, Akdeniz'den, Doğu Akdeniz'den Kafkasya'ya, Balkanlara birçok bölgede düğümün çözülmesi bağlamında kritik gelişmeler, adımlar bekleniyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek ama Amerika'dan böyle bir hamle var. Rum-Yunan ikilisi açık mutlu ama endişeli. İsrail tarafının baskısıyla bu senatörlerin yaptığı yasa geçer mi geçmez mi tam emin değiller ama mutlular, umutları var. Çünkü çalışma yürütülüyor. Ama diğer taraftan umutsuzlar, mutsuzlar. Sebep. Sebep işte bu. Erdoğan ve Trump muhabbeti, yakınlığı onlara büyük bir endişeye koyuyor. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Trump gücü seviyor. Trump, biz ondan ana dilden konuşuyoruz. Haydi bakalım. Eylül ayı yaklaşıyor. Trump-Erdoğan görüşmesi ne olacak, ne bitecek? Bölgenin düğümü burada çözülecek inşallah. Devam. Ve can kardeş Azerbaycan ve Türkiye'den oraya yeni bir kurmay. Soner Oruçoğlu paşamız Bahtiyar Ersay paşamızın yerine Azerbaycan'a Savunma Bakan Yardımcısı olarak atandı. Hayırlı olsun. Türkiye Azerbaycan bir ve beraber. Türkiye Azerbaycan Kafkasya'da. Türkiye Azerbaycan Zengezur. Türkiye Azerbaycan Daşnaklardan Moskova Perslere, Johnny'ye, Çançinçon'a. Yamyam Avrupa'ya, karşımızda kim varsa. Topuna karşı bölgede güçlenmeye, gücümüzü birbiri üzerimizden takviye ederek arttırmaya ve Türkiye'de olanı Azerbaycan'a, Azerbaycan'da olanı Türkiye'ye vererekten güç birliği yapma bağlamında gelişmeler devam ediyor. Türkiye, Azerbaycan, haydi, haydi kardeşler. Daha gideceğimiz çok yollar var. Daha gideceğimiz çok hedefler var. İlahi kelimetullah yolunda hedef. Kızıl Elma.
Devam. Haberler, haberler üstüne haberler inşallah çok daha güzel şekilde gelecektir. Kötü haberler yok mu? Var. İyi haberler yok mu? Var. Kötü haberleri görerekten iyi haberleri görmezden gelemeyiz. Kötü haberleri görünce de moralimizi bozamayız. Her daim ümit var olmalıyız. O kötülüğün içinden iyi çıkacağına, bizi iyi yönde güzel gelişmelerin de olacağına her daim ümit var şekilde bunları düşünmeliyiz. Ve dahi dediğimiz gibi asla asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, Türk İslam'ındır. Bizler ki doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, ecdadımızın, atalarımızın at koşturduğu diyarlarda tekrardan geliyoruz. Allah Allah nidalarıyla geliyoruz. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.